Edesis sisteminin değerli kullanıcıları, edesis sisteminde puanlama işlemleri nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim. Puanlama işlemleri 3 adımda gerçekleştirilir. Birinci adımda puan türü oluşturulur. İkinci adımda puan türüne katsayılar atanır ve üçüncü adımda sınav türüyle puan türü eşleştirilir. Puanlama işlemleri sınav türü oluşturma esnasında da yapılabilir. Katsayı belirle butonuyla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bir örnek üzerinden puanlama işlemlerinin ilk aşaması olan puan türü oluşturma işlemiyle devam edelim. Örneğimizde 4. sınıf bursluluk sınavı için bir sınav türü oluşturuldu. Bu sınav türü için bir puan türü oluşturacağım. Taban puanımız 150, tavan puanımız da 500 olacak. Sınav modülü altında, sınav parametreleri başlığı altında, puanlama işlemleri başlığı altında puan türleri sekmesine tıklıyoruz. Sağ yukarıda bulunan mavi butona tıklıyoruz. Puan türü adına bir puan türü adı girilir. Ben bursluluk puanı olarak isimlendirdim. Karnede puan olarak görünsün. Taban puanımız 150 idi. Maksimum puanımız da 500 idi. Kaydet butonuyla işlemi tamamlıyorum.